Herkese merhaba. Bugün bana bir öğretmen olarak nasıl altı bin beş yüz lira aylık maaş teklif edildi ondan bahsedeceğim size. Bugün bir özel anaokuluyla görüşmeye gittim. Bu okul Eskişehir'de ve okulun şartları şu şekilde. İlk üç ay sizi deneme süresinde tutuyor. Saat on iki ve on altı saatleri arasında hafta sonu dahil çalışmanızı istiyor ve bu süreçte tüm eğitim planlamaları size ait ve hafta sonunda da dört farklı atölye planlayıp yürütmenizi istiyor. Ve bütün bunların karşılığında da size aylık sadece altı bin beş yüz lira vereceğini söylüyor üç ay boyunca. Ve ben üç aylık bir deneme süresinin çok fazla olduğunu söylediğimde de sağ olsunlar bunu bir aya düşürdüler. Yani bir ay boyunca haftanın yedi günü altı bin beş yüz liraya çalışmam teklif edildi bana. Tabii bu deneme süresinde eğer mesleğe layık görülürsem de asgari ücretle çalışmaya devam edebiliyorum. Bunun yanında da biliyorsunuz bizim alanda işte bir sürü yerden alınan sertifika var eğitim yaklaşımları ile ilgili. İşte X yerden şu sertifikası, Montessori sertifikası, Waldorf sertifikası, bunlar çok meşhur oldu. Çünkü artık herkes sertifikayla öğretmen oluyor. Ve okul müdürü benim bu sertifikaları almamı istedi. Ben Gazi Üniversitesi mezunuyum. Ben zaten üniversite eğitimim boyunca tüm yaklaşımları gördüm. Yani iki saatlik bir video izleyerek para karşılığında sertifika alarak bir şeyler öğrenmeye ihtiyacım yok. Ama okul velilere göstermek için, sitesine koymak için buna ihtiyaç duyduğunu söyledi. Özet olarak ben çok üzgünüm, çok kırgınım, çok öfkeliyim. Hem mesleğin bu kadar değersizleştirilmesine hem de en iyi şartlarda asgari ücretle çalışıyor olabilmemize. Yani şu an bir öğretmene altı bin beş yüz lira aylık maaş teklif edilebiliyor bu ülkede.